Ben de sizi alkışlıyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Hep hüzünlü şarkılar dedik. Başka da aklıma bir şey gelmiyor ya. Kalemi elime aldım mı sanki dünyanın yükünü ben çekiyormuşum gibi geliyor bana.
Şimdi bunu biraz önce ne konuştuk? Hani her eser bir şeylerin üzerine yazmış. Bunu dinleyen herkes Yusuf'un yoksul olduğunu zannedecek. Aldanmayın ha.
Şimdi
Atı, katı, yatı, hani eskiden <laughs> söylenen sözler var, hepsinden var.
hayatımda hep mizah vardır. Güleç yüzlü bir insanımdır ama içim ayrı bir dünyadır. O yüzden iki yüzlü bir şairim diyorum ya. Şimdi bir dönem 98-99 yıllarında olsa gerek yine işlerimin ters gittiği bir dönemdir. Elimizde para pul da yok. Bir falçatamız vardı. Bununla maket gemi yaparak bir şeyleri geliştirmeye çalıştım. Sonra bunu fabrikasyona döktüm. Ta ki Çin olmasa belki ihracatını yapacaktım. Yani el yapımı ama fabrikasyon şeyler yaptım. Şimdi düştüğümüz durumdan zaten belli oluyor her şey <laughs> ama orada şey var. Dostlar bizi zengin zannediyor. Ben de şirketimin adını şöyle yazmışım. Fakir Ağa Maketçilik. Efendim reklam, reklam. <laughs>